Hepinize arkadaşlar, ben Neasy. Bugün sizlerle Egg Wars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bugün Egg Wars'a ee, ben dedim ki seneye devam edeceğim. Yazda falan videolar devam edecek. Neden bu videoyu çekiyorum? Şu an elimde gördüğünüz yazı. Evet, şu an webcam'den bakıyorum, bir arada çaktırmayın. Elimde gördüğünüz yazıyı okuyun bir. Okuyun. Okudunuz, okudunuz tamam. İşte böyle böyle demiş adam. Dedim sen hayırdır? Sen inadına video çekiyorum bak. Bu video sana kapak olsun kardeşim, tamam. Bu video sana kapak olsun. Üstüne alınabilirsin. Bir de Ruling Game'in e, kapak profilini, kapak profilini, kapağına, kapak fotoğrafını falan almış. E, gelmiş bir de fake hesap bana burada neler yazıyor. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah yani. Ne diyeyim ben, başka bir şey demiyorum. Şimdi hemen <laughs> çok konuştum. Videoya geçelim. Ee, hadi bakalım, hadi bakalım. Böyle oyundan yine ses alamıyoruz. Çok güzel. Oyunu sessiz oynamak bir favorimdir. Çaktırmayın, favorim. Favorim oyunu sessiz oynamak. Yalnız ben pro'da e, ben böyle proyumdur. Bu arada Egg Wars artık noob değilim. Bunu kabullenin. Bunu gerçekten noob değilim. Geçen el bir yanlışlık olmuş. Benim içimdeki asıl pro'yu almışlar. Türkler Orange'a diyor. Hemen geliyorum Orange'a. Hemen geliyorum Orange'a kardeşim. Tamam, Orange'a geldim. Orange'a geldim. Tamam, yazayım şöyle adama. Orange'da iki Türküz, çok güzel. Evet, iki Türk çok güzel, anlaşabiliriz bence. Evet. Hangisi Türk la burada? Hangisi Türksünüz lan? Sen misin Türk? Vallahi hiç bilemiyorum. Neyse. Neyse. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Hemen böyle bir değiş tarzı görmeliyiz. Ben de özeldir. Bu arada çok çok böyle çok cücücük speed konuştuğumda, daha doğrusu hızlı konuştuğumda, İngilizce konuşmayın lütfen, anlayan olmaz bazı. Oh, F P S çok güzel. Ee, hızlı konuştuğumdan dolayı özür dile e, özür diliyorum. Evet, evet, evet kardeşim. Evet. Ben Türk'üm, gerisini bilmiyorum. Ee, şimdi bizi buradan alacak kesin. Tamam. Overpowered şu an işime yarayabilir. Cidden ilk defa overpowered ama değil. Zaten ne zaman istesem de olmuyor yani, böyle bir şey var arkadaşlar. Oyun Allah ne diyeyim ya, ne diyeyim vallahi ne diyeyim. Şöyle bana adam gibi böyle ben şöyle altı tane, hop, orası benim, orası benim. Ya terbiyesize bak ya, gitti aldı ya. Ha, ben de bunu alırım. Tövbe tövbe. Türk mün. He. Türk'üm. Türk'üm diyorum ya kardeşim, iki saatten beri uğraşıyorsun beni ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ne, ne diyorum ya. Şimdi bana İngilizce taklidi yapma bak, sakın yapma. Can you speak Turkish sana değil mi? He. Ha. Anlamıyorum canım. Ben de bana diyorum salak salak cevaplar. Tam bok yedi. <laughs> Ulan adam Türk değilse illa Türk konuşturacağım lan. Tamam bu okey falan ne, ne gerek var? Ulan ya. Bugün bir challenge yapıyorum arkadaşlar. Şu an öğrendiniz. Evet, şu an öğrendiniz. Challenge'ımız ölmeme challenge. Bu videoda ölmeden hiç ölmeyeceğiz. Ama ciddi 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 hiç ölmeden videoyu ee, bitireceğiz. Salak ya. <laughs> Oğlum manyak mısınız lan? Şöyle çıkalım hemen. Hop. Şöyle blokları on beş tanesini yukarı çıkmak için. What the fuck? <laughs> İkisi de birbirine söylüyor. Ne kadar salakça bir durum. Neyse hadi bakalım, hadi, hadi, hadi gidelim. Bomba demiş. Ne bombası lan? Ne bombası kardeşim? Ne diyor? Anlamıyorum. Ne diyor bunlar ya? N S H D pert oldu. Hemen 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 şöyle gidelim gidelim. Hop bir dakika, seni görmedim sanma çakal. Artist çakal, sen nereden yine? Oldu canım. Oldu canım. Sen şöyle bir düş bakalım. Sen nereye geliyorsun? Abi Allah, ödüm bokuma karıştı yemin ediyorum ya. Sıçtım ya, yavaş be. Cidden sıçtım yani, yemin ediyorum sıçtım ya. Birden geldi, ödüm bokuma karıştı yemin ediyorum ya. Yalnız adamlar gelecek şimdi bize. Direkt yol yol. Yol yapalım, gideceğiz gideceğiz gideceğiz. Hadi bas bas geliyorlar diyor. Farkındayım farkındayım farkındayım. Farkındayım, bas bas hadi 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 koy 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 koy. Hangi takımız la biz? Orange'tık değil mi? Aynen orange'tık. Şöyle, ha. Çok güzel. Çok güzel. Sevinçliyim şu an. Egg'imiz gitti. Çok mutluyum. Salaz çünkü Egg'imiz neden gitti? Salaz. Ben bu yolu yaparak mı yanlış yaptım? Adam geliyor, hiç risk atmayayım. Hiç risk atmayayım. Gidemiyorum. Evet, şu an sıçtık. Ben bunu fark ettim. Aa! Görmedi, görmedi. Arkadaşlar. Yanlışlıkla düşmemize rağmen adam bir şey görmedi. Abi, abi yapmayın bunu bana. Dört kişi, dört kişi önümde dolaşıyorlar yani, öleceğim şimdi. Abi sıçtık ya, bloğumuz da yok, egimiz de yok. Yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu. Sövme lan.
Çaktırmadan çaktırmadan. Çaktırmadan geldik. Arkadaşlar buradan köylüden blok alıp buradan adamlara çaktırmadan kaçabilirsem. Vallahi artık ben kendime noob demem ya. Hadi herkesin işi var, herkesin işi var. Gidin bir yerlere gidin. Hayır. Vallahi görecek bizi, vallahi görecek. Zor kurtulduk cidden ya. Abi git, abi git lütfen. Sen de git. Aynen aynen. Gidin gidin gidin, sen gidiyorsun. Bak bu bizi görecek bak. Ciddiyim, bu bizi görecek. Abi gelme abi, adam geliyor. Çok riskli ya. Abi, abi, köylünün orada adam var ya. Arkadaşlar şu an adamdan ya abi. Arkadaşlar hadi. Vallahi blok aldık. Vallahi blok aldık. Vallahi blok aldık. Vallahi blok aldık. Hadi hadi hadi. Hadi. İşte bu be. İşte bu be. İşte benim gücüm ya. İşte benim gücüm ya. İşte ben ya. İşte ben ya. İşte bu. Şimdiki Neasy bu ya. Şimdiki Neasy bu ya. İşte bu ya arkadaşlar. Sonunda be. Yemek yemek yemek. Yemek lazım be, ölürüm yoksa. Vallahi ölürüm. Uf, arkadaşlar ya. Çok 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 feci şekilde e, taktik yaptım yani. Adamların oradan oradan saklanmam, oradan blok alıp kaçmam falan filan. Çok ciddi bir şekilde proydum yani yani. Yani yani neyse artık karar veremedim. Şöyle bir şuradan atlayalım bakalım. Şöyle şuradan şuraya yardıralım. Buradan böyle, buradan da aşağı yardıralım. Çok güzel ya, çok güzel. Vallahi kurtulduk. Adamsınız be, adamsınız, adamsınız. Cidden yani egimiz falan yok ama adam bizi bildiğin kurtardı arkadaşlar. Gerçi kurtarması da biz geliyordu. Neyse çok ego yapmayalım. Ego yapmayalım ama adam bayağı bir yardımcı oldu. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Ne diyor? Ortaya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gidelim, gidelim ama bir dakika. Bir dakika gideceğiz. Bir dakika kardeşim. Şöyle şunları alalım. Şöyle. Tamam.
Hadi gidelim. Hadi. Arkadaşlar şu an ikimiz ortaya gidiyoruz adamla. Ortaya gidiyoruz. İnşallah ortada şey yoktur. Adam adam yoktur zaten, iki kişiyiz. Ölebiliriz. Bayağı bir uzun aradan sonra tekrar beraberiz. Vallahi bıktım ya bu oda baskınlarından falan filan, çıldıracağım artık, yeter. Uf, neyse zaten o iki kişiler abi abi iki kişiler abi, yapma bunu yapma bunu. Ya, altın elma altın elma sana işlemez. İşlemez bakalım. Öl bakalım öl bakalım, biz iki kişiyiz, ağzına edeceğiz şimdi. Ölürsün öyle. Ölürsün. Aşağıda adam, hiç hiç adamla uğraşmayalım. Gelme bakalım sen şöyle gelme bakalım. Şöyle kapatıyoruz. Tamam. Tamam çok güzel. Gel, gel, gel sen yukarı gel. Ya bizim adam aşağıda kaldı ya, Allah kahretsin böyle işi. Gel yukarı gel. Aynen gel gel gel. Şöyle şöyle gel gel gel, kimse gelmesin. Hadi çık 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 çık, hadi yukarı yukarı yukarı. Çıkalım arkadaşlar, hemen biz diamond'ı alalım. Bizim için çok önemli çünkü diamond. Sonra tekrar yukarı çıkalım. Şuradan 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 hadi hadi. Yukarıda üç level diamond vardı galiba, ben öyle hatırlıyorum galiba. Şey, altınları da sömür. Sömür. Sömür hadi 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 artık hadi. Tamam. Şimdi burada olmamız çok güzel. Şimdi çok güzel. Gemide bakıyoruz. Evet, çok güzel. Evet, yani tamam. Çok güzel burada olmamız. Abi bunu yapmayacaktın ya bence. Neyse yap o zaman. Tamam. Biz buradan kaçarız, bunu yapma. Buradan kaçarız. kırk tane almamız lazım. iki dakikaya gidelim. iki dakikaya gideriz. Bekle azıcık. Şöyle bayağı bir olsun. Kaç tane var sende? Sende kaç tane var bakayım, kaç tane? Kaç tane var? Sen kal on dört, on dört, e, kırk olması için otuz altı tane lazım. Aynen sen git, ben geliyorum, ben geliyorum. Bekle ben geliyorum, bir dakika hemen geleceğim. Şu şuraları kapatalım, adam adam gelmesin. Adam gelir de adam bilmiyorum. Neyse. Hadi yirmi dokuz oldu. otuz altı tane lazım. Neden? Çünkü kırk tane üç level yapabiliyoruz. O yüzden. Çok deton oldum lan. Hadi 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 ver artık, ver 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 daha. Oo, kimsenin egi yok. Bu çok güzel oldu. Kimsenin egi yok. Oyun bizde kardeşim, oyun bizde. Bu kadar. Hadi gidiyoruz gidiyoruz. Aa bizim adam. Aa bizim adammış. Koş. Vallahi ödüm patladı. Gel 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 şimdi buradan gel. Hop ağaçların üstünden zıplamak çok eğlenceli lan. Vallahi billahi çok eğlenceli. Şöyle bizim egg nerede? Bir ay egg diyorum. Bizim bayes bas bir sana konuşamıyorum. Lan gelsene. Blue demir setlemiş. Sıçtık o zaman. Başka bir şey değil.
Şimdi bizim orange neresi kardeşim? Nerede anlıyorduk ki onu? He, burası red. Bunun bayrağı yeşil. Orange nerede? Allah, düşüyordum. Buraları değil. Buraları bizim yer değil. Gel gel geri. Ya biz direkt aşağı inemiyoruz mu ya? Biz niye aşağı inelim? Hop, atla bakalım. Çok güzel. Abi! Ay, ödüm patladı. Vallahi düştüm. Vallahi düştüm, ödüm patladı. Çok az canım kaldı yalnız, şaka maka. Aynen, şunu yiyelim, canımız olsun. Canımız olsun. Gel. Gel. Orange burası. Buradan yardım. Allah! Oğlum burası çok yüksekmiş lan. İlk defa bu kadar yüksek olduğunu gördüm. Vallahi ölürüm he. Lan biz ölürüz ya. Buradan inemeyiz, buradan inemeyiz. Buradan aşağı yardırmamız lazım. Gel gel, aşağı yardıracağız. Gel dostum gel. Evet, Allah karı, ödüm patlıyor ya böyle olaylarda. Ya softbox kendine gelir misin? Şey, mouse şeyi takılıyor. Oha, burayı sen mi yaptın? Abi ne yapmışsın sen ya? İyice delirmiş bu da, manyakmış. Hadi kır sen, önden kır hadi. Oha, birini gördüm, birini gördüm. Birini gördüm galiba. Dur bakalım, inşallah hayır alamettir. Hadi bakalım, hadi hadi, hadi bas bas bas, buradan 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 biz yardırıyoruz. Yardır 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 abi. Hadi bakalım, çok güzel. Gel. Şimdi bizim diamond'ı açalım biz. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şunları da alalım. otuz bir tane oldu. At bakalım şunu. Yanlışlık olmasın. Bence de gel bakalım şöyle sen abi. Diamond'a doğru yardırıyoruz arkadaşlar. Kimsenin eginin olmaması güzel, gerisi kötü ya. Şimdi sen bana buradan at diyaları. At bakalım bana. At. At bana diyaları. Tamam, ben de yükselttim, müthiş. Eee ne yapalım? Ben ikimize gerekli şeyleri yaparım. Şimdi yazamayacağım biliyorum, evet. Salam çünkü ben. Gerizekalı gibi bir şeyim var. Sen al demiş. Al sen de al kardeşim. Yani ne kadar şey çocuk ya. Ben set alacağım. Ben de set alacağım. Hop şöyle düşelim. Tamam, bir şey olmuyor. Nereye? Aşağı işte. Aşağıdan set almayalım yani. Almayalım diyorsun ha. Yani almayayım yani. Şöyle şunları alalım. Ortada bir adam var aslında, kesebiliriz arkadaşlar şu an. Adam gördüm.
O şöyle. Altın elmaları alalım. Bayağı bir şöyle ver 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 ver. Of, on beş tane neyimize yetmiyor ya. on beş taneyle biz oyunu satın alırız. Zaten aldık ya, neyse. Çok saçma konuştum. Şöyle şuradan şunları alalım. Abi ya blok almak için blok koyuyorum. Bu kadar noob olamam. Olamam olamam olamam. Yarim acılar seninle yarim acılar. Neyse yukarı çıkalım. Bak softbox. Bak çok kötü oluyor ama. Ama terbiyesizlik yapma. O red tek kişi. Red tek kişi red'i alabiliriz. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika geliyorum. Sakin ol dostum, sakin ol bir dakika. Son gaz geliyorum. Şu an herkes tek kişi, biz iki kişiyiz. Yani şu an çok pis avantaj life. Kır bakalım şunu. Bırak da azıcık biz alalım değil mi? üç dört oldu. Ben buradan bir tane de kılıç alsam. Al her şeyini gideceğiz. Abi. Al her şeyini gideceğiz. Heh. Tamam, yazabildim sonunda. Tamam ya, elmas kılıç yeter bize. O zaman yardırıyoruz arkadaşlar, artık ne diyeyim. Yardırıyoruz bakalım. Ok atıyor terbiyesiz. Ok atıyorsun da ne oluyor? Hiçbir şey. Geliyoruz Pikachu, geliyoruz. Nereden geliyor lan? Bunlar mı atıyor? Bunlar bitim olursa var ya biz bittik yalnız. Hadi gidelim. Gel gel. Gel hadi gel gidelim. Yok. Hadi hadi gidelim ya aman. Hu jitter klik yapayım mı? Şimdi bunu adamlara bir yapacağım. Yemin ediyorum şaşacaklar. İyi vallahi şaşacaklar. Ötleri boklarına kaçacak o kadar yani. Şöyle şurada alalım. Tamam hadi gidelim. Abi adam diamond almaktan başka bir şey yapmıyor. Şöyle ben bir yardırsam beni öldürür mü kimse? Ok sıkıyor ya, ok sıkıyor. Allah'ım ya Rabbim. Ok sıkıyorsun be abi, yavaş be abi. Yavaş be abi, ok sıkıyorsun ya. Ben de ok alayım mı? Ne? Ok alayım, aynen ok alayım. Şöyle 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 şuradan. Yay almadım ben. Lazım. Yay alacağım. Aynen ben de yay alayım çıkayım. O da ok alsın. Allah şey olur. Çıkalım çıkalım çıkalım. Şöyle şuradan.
Al sen, sonra ben alırım. Bekliyoruz. Adam bir alsın. Arkadaşlar mesaj geldi. Kusura bakmayın ama bakmak zorundayım. Zaten mikrofon duruyor. Hı. Tamam, sıkıntı değil ya. Hemen şöyle. Evet, devam edelim. kırk olsun gideceğim. Tamam hadi sen git. Sonra ben geleyim. Zaten biz kazanacağız herhalde büyük ihtimal. Büyük, çok büyük bir ihtimal kazanacağız yani. Şöyle şunu da yiyelim. Hadi bakalım sen git. Al sen de şunu. Git bakalım. Çok güzel. Şimdi biz buradan on iki tane alalım. Bir yaya alalım. Bu arada adam altını yükselsin. İstediği kadar altını alsın. Sonra biz altından bir şöyle ok işine falan girişelim. Adam vardı. Nerede? Buradaysa öldürürüz. No sıkıntı. Bir de ben bir şuradan bir tane daha alayım. Gideceğim. Hadi bakalım hadi hadi. Şöyle sana gıcıdır kiliği basacağım. Sen kimsin? Sen kimsin buraya geliyorsun? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan buraya geliyorsun? Oğlum öl lan, öl lan, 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 lan. Oğlum öleceksin, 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 öleceksin. Öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım. G G olacaksın. Biz kazanacağız, biz kazanacağız. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi biz kazandık. Ee, dediğim gibi yani adamları da öldürdük. Ee, daha çok Egg Wars'un için like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone değilsiniz, abone olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.